ParsX Team. Pars'ın X takımı, içinde birçok profesyonel müzisyenin ve çok eğlenceli tiyatro sanatçılarını içinde barındıran bir oluşum. Pars'ın X takımının amacı her konser, etkinlik, organizasyondan gelen geliri depremzedelere, hasta bebeklerimize, sokak hayvanlarımıza, birçok yardıma muhtaç olanların çoğuna bağışlamaktır. Normalde İstanbul'da düzenlenen bir yardım konserinde gelen gelir ne kadar çok fazla da olsa sadece bir bebeğe gidiyor. Ve bu durumda diğer bebekler sırasını beklerken sosyal medyada 100 lira 100 lira topluyorlar. Bu durumla karşılaştığımda gerçekten çok üzüldüm. Fakat aklıma gelen fikir direkt şu oldu. Sadece yardım konserleri düzenleyen, aynı anda birkaç şehirde konser veren bir oluşumla bu durumun üstesinden gelebileceğimizi düşündüm. Aynı zamanda zaten oluşum hazır olduktan sonra da gündeme geleceğimizden de eminim. Ayrıca YouTube için bazı fikirlerimiz de var. Sizden ricamız bu güzel oluşumu sizin de desteğinizle hayata geçirebilmek. Unutmayın ki iyilik bulaşıcıdır. Sadece siz izin verirseniz iyilik virüsü en iyi hastalığımız olur.